Geniş ve açıklayıcı bilgilerde bulunan emekli Gümrük Baş Müfettişi Mustafa Yalçın Kızılkor, katılımcıların sorularını tek tek cevaplandırdı. Eğitimin sonunda değerlendirme formuyla katılımcılardan not verilmesi de istendi.
Gümrük Ticaret Bakanlığı'ndan emekli, daha önce e, Teftiş Kurulu'nda müfettiş olarak çalıştım. En son genel müdür yardımcımdan da emekli oldum. Şimdi de e, danışmanlık yapıyoruz işte bu gümrük ve dış ticaret konularında. Yalçın Kızılkor'da eski bizim bakanlıkta daire başkanı, müfettiş, otuz beş yıllık arkadaşımız beraber e, Bandırma'nın özellikle potansiyelini göz önüne alarak Bandırma açısından da bu yetkilenmiş e, yükümlüyle ilgili bir tanıtım yapma ihtiyacının olduğu belirtildi. Biz de bu anlamda böyle bir tanıtım e, için burada bulunuyoruz. E, ben e, bir e, başlarken bir özrümü belirtmek ihtiyacını hissediyorum. Çok ağır bir yakınımın çok ağır bir hastalıkla, yani hastanede yatıyor. Onun için çok uzun süre kalmayacağım için şimdiden beni mazur görün. Belki sorularınıza tam cevap veremeyeceğim ama ben telefon numaramı falan bırakacağım, edeceğim. Yani o anlamda bugünkü toplantıdan sonra da istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Her türlü e, telefonla diğer şekilde cevap verebiliriz. Sorulara da cevap verebiliriz. E, o bakımdan onun için de şimdiden özür diliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bu yetkilendirilmiş güm-, e, yükümlü statüsü, e, bizim mevzuatımıza da yeni girdi. Avrupa'da ve Amerika'da uzun süreden beri kullanılıyor. Ama bizim mevzuatımıza yeni yeni girdi. Bunun da sebebi eskiden beri, e, bizim özellikle dış ticaretimiz bin dokuz yüz yirmi dokuz, bin dokuz yüz yirmi üçten sonra Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra arkasından, e, büyük dünya ekonomik buhranı, yirmi dokuzdaki ekonomik buhrandan dolayı ister istemez savaştan çıkan bir ülke olarak Türkiye içe kapanık bir ekonomi, daha çok ithal ikamesine dayalı kapalı bir ekonomi sürdürmek zorunda kaldı. Ve bunun sonucunda en eski, en eski kanunlardan birisi Kaçakçılık Kanunu. bin dokuz yüz otuz iki yılında Kaçakçılık Kanunu, e, yayınlandı ve bu Kaçakçılık Kanunu'na göre de gümrükle dış ticaretle ilgili işlemler çok sıkı kurallara bağlıydı ve bunun müeyyidesi de yaptırımları çok ağırdı. Ama daha sonra liberalizasyonla başladı ve rahmetli Özal'dan sonra özellikle bin dokuz yüz seksen dörtten sonra, e, serbestleşme, özellikle kambiyo üzerindeki denetimlerin hafifletilmesiyle, e, liberalleşme olayı hızlandı. Gümrük de buna bağlı olarak gümrük de yavaş yavaş o katı gümrük sisteminin dışına liberasyona doğru gitmeye başladı.
Özellikle bin dokuz yüz doksan beşten sonra biliyorsunuz, e, Gümrük Birliği'ne girdik. Avrupa Birliği'ne bin dokuz yüz altmış üçten beri devam eden Avrupa Birliği'ne başvuru sürecimiz Gümrük Birliği'ne bin dokuz yüz doksan beşten sonra, e, statü olarak teknik boyutlarla da Gümrük Birliği'ne girdik. Gümrük Birliği'nin de en önemli kıstaslarından birisi gümrük, e, sistemlerinin uyumlaştırması, Avrupa Birliği ile gümrük sistemlerinin uyla-, uyumlaştırması ve dolayısıyla da daha önce bizim en son bin dokuz yüz yetmiş üçte bin altı yüz on beş sayılı Gümrük Kanunu'nda bin dokuz yüz doksan dokuzda dört bin dört yüz elli sekiz halen kullandığımız Gümrük Kanunu ile birlikte, e, Avrupa mevzuatına uyumlaştırıldı. Dolayısıyla Avrupa mevzuatına uyumlaştırmayla birlikte o liberalizasyon, liberalleşme sistemi daha da hızlandı. Şimdi yeni bir gümrük kanun taslağı da tekrar, e, gündemde. Şu anda kamuoyunun da bilgisine sunuldu. Sanırım önümüzdeki bütçeden sonra ilk, e, çıkarılacak kanunlardan birisi. Bu Gümrük Birliği'nden sonra Avrupa Birliği mevzuatına göre sürekli güncellenme yapılıyor. Bizim gümrük kanunu da bu güncelleme çerçevesinde yürütülüyor. Şimdi bu, e, liberalleşmenin sonucunda belli bir süre sonra gümrüğün daha önceki mantığı sürekli olarak gümrüğün denetimi, sıkı bir gümrük denetimi, e, dolayısıyla da bununla ilgili, e, ağır müeyyideler içeren bir kaçakçılık kanunu, ama belli bir süre sonra artık bu gümrük sisteminde, bu da tabii mükellefe güvenmeyen, mükellefin her zaman bir hata yapacağı, her zaman bir suistimal yapacağı varsayımına dayanan bir, e, tez, ama bunun doğru olmadığını, mümkün olduğu kadar gümrüğün mükellefe güven esasına dayalı, mükellefi, e, koruyucu, onların aksi sabit oluncaya kadar onlara güven esası üzerinde sistem tesis edilmeye başlandı. Ve bunun sonucunda onaylanmış kişi belgeleri en son, e, e, iki binden itibaren yavaş yavaş onaylanmış kişi belgesi, onaylanmış, şu anda halen birçok firmamızın da kullandığı onaylanmış kişi belgeleri kullanılmaya başlandı. Bu onaylanmış kişi belgesinin mantığı mümkün olduğu kadar biraz daha serbestlik tanıma, firmalara güven esası üzerinde bazı belgelerini vermemek, eksik belgeyle, e, işlemlerini yaptırmak, mavi hat dediğimiz sistemden, yani eşyalarının muayene edilmeden hızlı bir şekilde, e, geçirilmesine dayalı bir sistem. Buradaki mantık da, çünkü ticaret geliştikçe zamana karşı yarış başlıyor. Özellikle ihracat yapan firmalar ve tabii ihracata bağlı ithalatın da mümkün olduğu kadar üretim bandına bir an önce eşyanın girmesi lazım. Bunun da bürokrasinin en aza indirilmesiyle sağlanabileceği varsayımıyla Bu sistem getirildi.
Bir soru sistemi var. Firmalara verdiği ve bu soruların cevaplanmasını arzu ettiği bir soru sistemi var. Takribi yüz altı yüz on soruya yakın bir e, soru sistemi ve bunun doldurulmasını talep ediyor. Bir firma bu belgeyi alabilmek için nelerle mücadele edeceğini, nelere sahip olması gerektiğini bu soru cevap e, sisteminden daha iyi öncelikle görebilir. Sizler bunu buna yönelik bir uygulamaya girmek istiyorsanız ilk önce bu soru cevap sistemindeki soruları alıp bir kendinizce irdelemeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili ben daha sonra Asım Bey'den sonra bu soru cevaba ilişkin e, birer takım bastırıp hepinize birer takım vermek istiyorum. Ve bunların doldurulmasına yönelik de gene bakanlığın yayınladığı bir kitapçık gibi bir şey var. Bu kitapçık gibi olan şeyi de sizlere vermek istiyorum ve bunlarla ilgili de ufak tefek açıklamalar yapmak istiyorum. Asım Bey'den sonra, hatta belki öğlenden sonra bunu birlikte değerlendiririz eğer vaktiniz olursa.